E hadi. Ne bekliyoruz? Kalkmıyor musunuz?
Benim eve gitmem lazım.
Sen git Mehveş, seni de oyaladım zaten.
Ay yok ya, olur mu öyle şey? Aslında gitmezdim de annem bekliyor.
Yalnız Deniz'in yanında o kelimeyi kullanmıyoruz abla.
Hangi kelimeyi?
Anne.
Hiçbir şey anlamadım ama. Hadi neyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Hadi bakalım şu senin yurt işini de halledelim artık.
Mert, başvurular bitmiş.
Hadi, hadi. Necati abi. Kolay gelsin.
Oo Mert'ciğim, nerelerdesin yahu?
Ne yapayım be abi? Sen nasılsın?
İnsan bir çayımızı içmeye gelir, hiç uğramıyorsun. Hatta dur hemen bir çay söyleyeyim sana.
Nasıl ya? İnanamıyorum sana ya. Nasıl oldu bu iş?
E ben halledeceğim dediğim bir şeyi hallederim. Necati abinin kontenjanında boşluk varmış.
Sağ ol Mert. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Of.
Ne oldu gene?
Sana giderek borçlarım kabarıyor, ona üzülüyorum.
E artık bir şekilde ödersin borçlarını.
Ne demek istedin sen bakayım?
E yok canım, yanlış anladın. Yani bir yemek ısmarlama manasında dedim ben.
Hmm. İstediğin yemek olsun. Ben sana kendi ellerimle yaparım. Ya buradaki soruların çoğunu bilmiyorum ben. Annemi aramam lazım.
Ara o zaman.
Dua et telefonu açık olsun.
Dur ben vereyim.
Deniz arıyor.
Deniz mi?
Hı. E, açsana Meryem.
Denizciğim. Güzel kızım.
Annem nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyim.
Denizciğim, ben uzun konuşamayacağım. Hemen kapatmam lazım kızım. Teyzenin yanına döneceğim.
Şey, annem bir şey söyleyeceğim ama hemen tepki gösterme, olur mu?
Deniz, bir şey mi oldu kızım?
Annem, ben yurda çıkmam için senin bana emeklilik sicil numaran gerekiyor.
Yurt mu?
Evet annem, ben çok düşündüm, yurda çıkmaya karar verdim.
Deniz, bu konuyu konuşmuştuk seninle kızım. Yurt da nereden çıktı? Hem gözüm arkada kalır benim.
Ama annem...
Aması maması yok Deniz. Sicil numarası falan veremem. Kapatmam lazım şimdi.
Ee, aldın mı numarayı?
Yok, kesinlikle izin vermiyor annem yurda çıkmama.
Hmm.
Ama Mert, bir şeyler yapmalıyız. Mutlaka bir yolunu bulmalıyız.
Yaparız bir şeyler. Sen merak etme.
Ne yapacağız peki? Annemin emeklilik sicil numarasını nereden bulabilirim? Okul numarası değil ki bu.
Sen bana güven. Buluruz.
Herhalde dalga geçiyorsun.
Annenin adını soyadını biliyor musun?
Evet herhalde.
O zaman bu güzel yüz gülsün.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun değil mi neden gitmek istediğini?
Hayır, nereden bileyim, ilk kez duyuyorum. Hayır diyorum ki acaba dün çok mu yüklendim ona?
Ondan değildir sanmam.
Neden peki?
Kim bilir ne düşündü. Ama ben Deniz'in huyunu bilirim. Aklına koyduğunu yapar Bahri. Bir yolunu bulup senin yanında kalmasını sağlamalıyız.
Meryem, zaten benim gücüm kuvvetim yerinde olduğu müddetçe ve yaşadığım müddetçe Deniz'e bakacağım ben. Hem bunu sadece sana söz verdiğim için değil.
Öz be öz kızın olduğu için. Değil mi?
Ee, tabii yani e, kim olsa ben aynı yardımı yapardım. Yani üniversiteyi kazanmış olması bir şey değiştirmiyor ki, daha ufacık kız. Yani korunup kollanmaya ihtiyacı var. Ama sen de haklısın. Yani çok kararlı. Ben annene söz verdim. Onun için benim yanımda kalmak zorundasın demem ona yetmeyecek. Başka bir çözüm bulmalı.
Evet. Bir tek çözüm var. Öz babasının kim olduğunu Deniz'e söylemek. Deniz'e öz kızın olduğunu söyleyeceksin Bahri.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.